Klima tamam tertemiz tıkır tıkır çalışıyor sizde durum ne? Baba kapı kolları ampuller falan hepsi tamam. Duvarlar da boyandı tamamdır. Kapılar boyandı tamam mutfak dolapları tamam kalorifer pedekleri boyandı tamam polisen boyayla mikrop yok edildi tamam hadi bakalım. Kaporayı tam alacağız inşallah hadi. <laughs> Ulan her şey tam ampuller duvarlar kapılar dolaplar kaloriferler çizik, çizik dahi yok, yok ya yok. Nereden, nereden kıracağız, kıracağız burayı Hadi. hadi. Süpürgele kırılmış. Yapma Harun abi. İyi de bir ev, bir ev yapan gene hani süpürge Canım şimdi benim 1500 lira kesmem lazım. Bu eve böyle kim kere alamaz. Yoo. Sıfır Süpür, elektrikli süpürge parası o ne yapıyorsun? İyi hadi çalı süpürgesinden hesaplayalım. 1000 lira kestim gitti hadi. Ya o kadar poligans elegans antibakteriyel. Polisan elegans antibakteriyel boya demek istiyor yani. Her sonunda o, beni anlayan biri ya. Onunla bütün evi boyadık evde mikrop kalmadı. Hiç mi kıymetli? Ya yok? Harun amca altı apartmanım var dizine dursun doysun, gözün doysun be. 1250'ye doyar gözüm. Ne diyor?